Merhaba, biz Manisa Celal Bayar Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümü öğrencileri olarak gerek ülkemizi gerekse dünyamızı etkileyen koronavirüs salgınına karşı psikolojik sağlamlığımızı korumak ve sizlere bu süreçte destek olabilmek adına bir farkındalık videosu çektik. Hazırsanız hep birlikte izleyelim.
Sağlığınızı önemseyin. Düzenli beslenmeye ve sağlıklı yiyecekler tüketmeye özen gösterin.
Spor yapın. Fiziksel sağlığınıza dikkat etmek ruh sağlığınızı da korur.
Düşüncelerinizi gözden geçirin, olumlu şeyler düşünmeye özen gösterin.
Yaşadığınız duyguların geçici olduğunu bilin. Her ne kadar zor şeyler yaşasanız da üstesinden gelebilecek güce sahipsiniz.
Kendinize zaman ayırın. Keyif aldığınız aktiviteleri gün içerisine mutlaka yerleştirin.
Ailenizle birlikte vakit geçirin. Bu süreçte özellikle ailenizle ilgilenmek, onlarla güzel zaman geçirmek oldukça yararlıdır.
Medyayı sağlıklı kullanın. Aşırı takipten, sürekli tekrarlayan tartışma ve görüntüleri izlemekten kaçının.
Bu süreçte yaşadığınız stres ve kaygıyla başa çıkamayacağınızı düşünüyorsanız bir uzmana danışıp yardım alabilirsiniz.
Gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Şunu unutmayın ki kendimizi ve sevdiklerimizi olası risklerden korumak için alacağımız her önlem aynı zamanda toplumun diğer üyelerini de korumamızı sağlar. Sağlıklı günler dileriz.